Evet. Yani bir mağlubiyet nasıl şampiyonluk habercisi oluyor mesela? Yani insanları münazaraya davet etmesinde sorun yok. Ama e, bu rezalet bir açıklama. Bu rezillik bir iş değil kesinlikle. E, Fenerbahçe'ye eskiden oyuncu kaptıran başkanlar e, rezalet mi yapmıştır? Hayır. Transfer çalımıdır. Olabilir. Kesinlikle hiç sorun yok. Bu rezalet mesela. Berbat bir kadro planlaması. Beş para etmez bir kadro planlaması. Yani bak bu ikisi de çok iyi de öyle bir kadro kuracağım ki şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak. Yani bu ben şampiyonluk sözü veremiyorum. Çünkü bilmiyorum Fenerbahçe'yi nasıl şampiyon yapacağımı. O yüzden böyle bir laf edeyim, işi kapatayım. Yani bu çok kötü bir şey ya. Yani Norveç işinden bir tık daha kötü bence bana sorarsan. Yani Erol Bulut'un altına e, atılan random kesinlikle doğru. Hiç önemli değil Erol Bulut. Ya bu, bu ne mesela ya? Sağ taraf ne ya? yirmi bin kişiyle doğum günü kutlama işi nedir ya? Mesela bak bu o, o kadar inanmadan yapılan bir iş ki Vitor Pereira'nın gelmesi. Bu Ali Koç'u inandırma için yazılmış, inandırmak için yazılmış dört sayfa. Ali Koç'u ikna etmek için yazılmış bu. Taraftarı falan değil. Bunu bilemezdin. Piyasada öyleydi. Ama bir şey demiyorum. Bu çok kötü. on kişiyle yendiği rakibini elli milyon euro harcayıp evinde kaybetti yani. Çok kötü.
Bu iğrenç bir şey bu. Ama bu- Ben olduğum sürece Fenerbahçe şampiyon olamaz diyorsun. Sonra aday oluyorsun. Benim anladığım, ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemiyorum. Bunu bir Yavuz hırsız ev sahibi bastırır yapmaya çalıştı, yapamadı. Bir şey demiyorum ona. Ama bu rezalete bir şey diyorum. Ali Koç istifa diyecek taraftar, sen de güleceksin. Ya bu da mesela yani hani bari sözleşme mözleşme işlerini bil. Hani tamam hadi futbolu, taktiği, tekniği falan bilmiyorsun da bari sözleşme işini falan bil ya. Ya bu, bu ama bu çok acayip ya. yüz on beş yıllık camia tarihinde ilk kez küme düşme korkusu yaşadı yani. Acayip bir şeydi bu sezon. Ha böyle bir ka- böyle bir kanala katılmış olması garip. Fenerbahçe başkanının bir ağırlığı olması lazım bence. Ama bu sağ taraf, yani o kadar bu adamın bu statta golü var ya, yeni transfer gibi neyini gezdiriyorsun yani? Ya bu, bu, bu tüy dikme yani, bu tüy dikme. Bunun adı tüy dikmedir. Bu yani normal bir şey olabilir. Başkası şampiyon olabilir. Bu da çok büyük saygısızlık, çok büyük rezillik. Volkan Demirel bir Fenerbahçe efsanesidir. Şu yapılan da çok büyük terbiyesizliktir. Buna kendi karar vermiyor. Bazı kesimlere göre Fenerbahçe tarihinin en iyi hocası. Fenerbahçe'nin en işte en Fenerbahçeli, dünyanın en iyi hocası, dünyanın en iyi Müslüman hocası falan olan birisinin fetişinden dolayı bu kadro bu ikiliyle çıkıldı orta sahada. O yüzden buna bir şey demiyorum. Bu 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 rezalet. Bu rezalet iş. Hangi sözünü tutup da pilot takıma şey yapacağız? Mesela Bielsa seviyesi deyip Vitor Pereira'yı kampa yetiştirememe güzel bir aday. Ya çok zor olacak ama ya.
Sonra bu adam neden şampiyon olamadı, neden yedinci oldu diye sol bekte Nabil Dirar var, sağ bekte Murat Sağlam var. Murat Sağlam nerede mesela? Şu an oynuyor mu? Top oynuyor mu? Jailson niye defans oynuyor? Diego Reyes niye defans oynuyor? Alper Potuk'un altı numarada ne işi var? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi amına koyayım? Ya bu sağ taraf da çok büyük rezillik de sol taraf da çok büyük rezillik ya. Sağ, bir de sağ tarafta şey de var yani. Ortalama bunlarla şampiyon olunduğunu zannediyor yani. En çok galibiyet alanın şampiyon olduğunu zannediyor. Mesela en az mağlubiyet Beşiktaş'ın namağlup ikinciliği var lan. Yenilmedi herifler ikinci oldu. Hani bu ya bu sol taraf ya bu rezalet bir şey ya bu. Gördükçe iğreniyorum. Uf. E sen kimsin? Otobüsle İstanbul'a dönme cezası veriyorsun bir. Kaç şampiyonluk aldırdın bu tarz ceza vererek? Bana onu söyle. iki bin on iki bin on bir kupasını kaldırma işi de çok kötü ya. Çok kötü ya. Ya bu, buna vermeyeyim dedim o yirmi bin kişiye doğum günü kutlatma mı? Yoksa yani sağ taraf o kadar kötü ki. Sol taraf da ama ondan da kötü. Ben sol tarafı seçeceğim ya. Dayanamıyorum, ben sol taraf çok fena seçesim var solu. Güç zehirlenmesi de yani arkanda bir şey olmadan güç zehirlenmesi işine de çok kızarım. Öyle bir yani bu artık öyle bir dönemde söylendi ki kimse inanmadı zaten buna. Öyle bir kadro kuracağım ki Fener şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak. Yani kamera şeyin önüne geliyor, onu biraz küçülteyim.
Bilemiyorum niye. Neyse. Ben okurum sol taraftakileri size. Sağ taraf yani. Ben sağ tarafı seçeceğim ya. Bunu buna kimsenin de inandığını zannetmiyorum yani bu rezilliğe. O yüzden çok da bir etkisi olmadı. O yüzden seçmiyorum. Yoksa çok büyük rezillik olduğunu kabul ediyorum. Yani çok iyi iki rakip. Ya bu ya. Miha Zajc'a bir tur daha attırırım. Ama bir kere daha şunu yaşamam. Ki zaten öyle görünüyor. Bu sezon bir tur daha atacak. Ya bu hadi sinirle söyledin diyeyim hadi bunu. Sol tarafa hiçbir şey diyemiyorum. Sağ taraf. Kesinlikle sağ taraf ya. Bu, bu cümleyi nasıl söyleyip devam edebilirsin? Ben biraz daha kadro bazında bir sinirleniyorum. Bu alışkanlık olmuş artık bunu. Hoca yemeden duramıyorum şeyi bu. Ya bu rezalet ya. Ben Ali Koç'un işe aldığı bir adam için Ali Koç'u ikna etme çabasını anlamıyorum mesela. Sağ taraf kesinlikle. Yani Vitor Pereira'yı kime kanıtlıyorsun? Volkan Demirel yani bu, bu çok burada bir rezilliği yani burada da var rezillik. Burada da var rezillik. Ama burada ekstra terbiyesizlik de var. Burada başka şeyler de var yani. Terbiyesizlik dışında da başka şeyler de var.
Şunu yaşatan adam gülüyor mesela. Yok ya bu bu. Çok kötü bir şey bu ya. Hadi bunu bu ikisi kapışıyorsa şöyle söyleyebilirim yani. Hadi bunu bilmeden yaptın, tecrübesizdin falan filan. Ama bu iş bu iş yani plastik sandalyede Volkan Demirel'e özür diletme işi ni kabul etmiyorum kesinlikle. Kesinlikle kabul etmiyorum. Hoca tercihi belki doğru olabilir. O yüzden sol tarafı seçeceğim. Harun, Şener, Nöştader, Hasan Ali. Bu hangi İsmail mesela? Hadi paran yoktu da burada neyin yoktu? Yani burada neyin yoktu da bunu seçtin? Hadi hazırlık dönemi. Ha, gerçi hazırlık dönemi değil lan bu. Ha, normal lig kadrosu ya. Bu kadro ne yapabilir ki ya? Nasıl bir beklenti yani? Volkan Demirel'e yapılan saygısızlığı ben çok zor aşacağım herhalde ya. Ya kal- ben kalp kırılma işine çok fenayım. Burada terbiyesizlik yok mesela, sadece saf rezillik. Burası da saf rezillik artı terbiyesizlik. Şampiyon olamayacağı belli. Düşüyorduk. Bu söylediği doğru mesela. Şampiyon olamaz Ali Koç oldukça. Ama küme düşseydik biterdik ya. Yani bu- küme düşseydik yani Volkan'a bir saygısızlık daha yapalım. Küme düşmeyelim mi? Küme düşelim, Volkan'a saygısızlık yapmayalım mı? Bence küme düşelim. Volkan'a saygısızlık yapmayalım abi. Saygısızlık derken terbiyesizlik yani. Hadi burada hocanın da payı var. Sonra bunu düzelttin. Ama bunu düzeltmedin mesela.
Bence evet. Ben böyle seçtim ya, bilmiyorum. Diğer diğerlerini de oynayacağım ama. Diğerlerini de kesinlikle oynayacağım. Arkadaşlar bugün Ali Koç'un dönemini, onun öncesini ve Ali Koç'un dönemini izledik. Sonra da bir rezilliklerini puanladık. Ee, yarın Fenerbahçe ile alakalı biraz transfer konuşmak istiyorum. Neler yapılıyor, neler ediliyor. Biraz kafayı dağıtalım. Sonra da bakacağız bakalım. Belki eski transferleri bir puanlama düşünüyorum. Onu yapabiliriz. Öyle. Görüşmek üzere. İyi akşamlar hepinize. Ali Koçsuz.